E K T V'ye hoş geldiniz. Asgari ücret Temmuz iki bin yirmi üçten itibaren uygulanacak rakam açıklandı. Asgari ücrette net on bir bin dört yüz iki T L, e, brüt on üç bin dört yüz on dört T L ve işverene maliyette on beş bin yedi yüz altmış iki T L. Hatırlarsınız bundan e, birkaç gün öncesinde, bir hafta öncesinde Profesör Doktor Sayın Şenol Babuşcu ile konuşmuştuk. Asgari ücret ne olur şeklinde kendisi on bin iki yüz elli T L ile on bir bin T L arasında bir e, yeni ücret açıklanır demişti. Ama tabii gönlünden geçeni de açıklamıştı. on birin üzerindeki her rakam bizim gönlümüzden geçen rakamdır dedi. Bunu neden söylüyorum? Önceki yoruma e, tepki e, gösteren değerli izleyicilerimiz var. E, isterseniz on bir bin beş yüz lirayla siz geçinin de görelim e, Sayın Profesör falan gibi yorumlar gelmiş. E, bunun için hemen bunu özellikle belirtiyorum. Hocamızın gönlünden geçen tabii ki daha fazlası. Evet, e, Sayın Şenol Babuşcu merhabalar hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız Emre Bey?
Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. E, net on bir bin dört yüz iki T L oldu asgari ücret e, iki bin yirmi üç Temmuz ayı itibariyle yüzde otuz dörtlük bir artış var. Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi izleyiciler daha önceki yayındaki rakama e, tabii tepki gösterdiler. Doğaldır. Asgari ücret e, veren için çok, alan için her zaman az. Ama asgari ücreti arttırmak sorunları çözmüyor. Yani on bir bin dört yüz değil de on beş bin dört yüz olsaydı, on sekiz bin dört yüz olsaydı, yirmi bin dört yüz olsaydı değişen yine bir şey olmayacaktı. Çünkü enflasyonist bir ortamda e, yaşadığımız sürece eriyor ve enflasyona da asgari ücretin de etkisi var. Sadece asgari ücretin değil, başka etmenler de var ama asgari ücretin artması da etkiliyor. Onun için çözüm asgari ücretin artması değil veya asgari ücretin yüksek rakam olması değil, çözüm enflasyonun düşürülmesinde. Ee, benim tahminlerim on, dediğiniz gibi on bin ile on bir bin arasında bir rakam bekliyordum. O nereden hesaplamıştık onu da? Ee, ilk beş aylık enflasyon yüzde on beşti. Ee, Ocak-Mayıs enflasyonu. Haziran enflasyonu da yüzde iki civarında çıkarsa yüzde on yedi civarında bir altı aylık enflasyon olacaktı. Tabii altı aylık enflasyona göre baktığımızda yüzde on yedi enflasyon olduğuna göre üzerine bir miktar e, refah payı konduğu takdirde yüzde yirmi minimum olmalı demiştim. yüzde yirmi minimum da on bin iki yüz elli lira yapıyordu. E, ve bir refah payını biraz daha ileri, biraz daha fazla konulursa eğer otuza kadar çıkabilir dedik.
Hı hı.
otuza kadar da çıkarsa on bir bin liraya tekabül ediyordu. E, bu nedenle e, öyle demiştim ama şunu da kabul etmek lazım. TÜİK rakamı enflasyonu yüzde on yedi. E, Asgari Ücret Komisyonu da TÜİK rakamının yetersiz olduğunu biliyor veyahut da doğruyu göstermediğini. Gerçekte çarşıda, pazarda enflasyon TÜİK rakamının iki katı. on yedi TÜİK ise gerçek enflasyon otuz dört, otuz dördü verdi. İşte gerçek enflasyon kadar asgari ücret artmış oldu. yüzde otuz dört artış yaptı. on bir bin dört yüz dediğim gibi rakam alan için az ama veren için de çok bir rakam. Burada bazı noktalara değineceğim asgari ücretle ilgili olarak. Birincisi, Asgari Ücret Komisyonu yine kendi başına karar vermedi her zaman olduğu gibi. Dün akşam Asgari Ücret Komisyonu'ndan bazı üyeler e, Sayın Cumhurbaşkanı'nı ziyaret etmişler. Sayın Cumhurbaşkanı karar vermiş yine rakama. E, bence böyle yapılmasındansa e, Asgari Ücret Komisyonu'nun bağımsız bir üyeleri de olmalı bir miktar. Miktar. Bağımsız bir komisyon, yani işçi, komis, işçi konfederasyonlarından üye, e, işveren konfederasyonundan üye derken işçi ve işveren temsilcileri dışında bir de bağımsız üyeler olup bağımsız üyelerin karar vermesinde yarar var. Bunun düşünülmesinde e, asgari ücretin belirlenmesi açısından önemli bir. İkincisi, açlık sınırı on bin üç yüz altmış iki lira. Açlık sınırının bir miktar üzerine çıktı.
Hı hı.
Çok üzerine çıktı ama iki ay sonra yine açlık sınırının altında kalacak asgari ücret. Bu enteresan. Yoksulluk sınırı otuz üç bin yedi yüz lira, elli iki lira. Yoksulluk sınırına baktığımızda bir ailede iki tane asgari ücretli çalışsa yirmi, yirmi üç bin lira yapıyor. Yoksulluk sınırının yine altında kalıyor aile. Üç tane çalışması lazım. Üç kişi çalışması da çok zor. Türkiye'de asgari ücretli çalışanlarda, ailelerde genellikle tek kişi veya iki kişi çalışıyor. yüzde doksanı tek veya iki kişi. yüzde onluk bölümde ancak üç kişi çalışıyor. Üç kişi çalışırsa kurtaracak. O nedenle asgari ücret yine bence çok yetersiz bir rakam. Bu yetersiz rakam içerisinde asgari ücretli çalışanlar oldukça yine sıkıntı çekmeye devam edecek. Çözüm asgari ücreti artırmak değil, enflasyonu düşürmekten geçiyor. Burada bir noktada vurgulamak gerekirse Türkiye'de asgari ücret çalışanların yüzde ellisinden fazlası asgari ücretle çalışıyor. Diğer dünya ülkelerine baktığımızda asgari ücretlerin payı yüzde beş, yüzde on, yüzde on beşlerde yer alıyor. Bizde ise yüzde ellinin üzerinde. Onun için asgari ücret çok önem kazanıyor. Hatta yüzde elliden fazlası asgari ücretle çalışırken bir miktarda asgari ücrete yakın ücretle çalışıyorlar. Esas onlarda da ücret artışı asgari ücretteki artışla orantılı yapılıyor. O da tabii ki asgari ücretin üzerinde ücret alanları da etkilemiş oluyor asgari ücret rakamı.
Evet, e, beş yüz dolar e, rakamı konuşuluyordu. E, hatta çıkışta e, sendika başkanı şey dediler, dört yüz seksen iki dolarda kaldı dediler. İşte o da tepki gösterdi falan. E, aradaki sekiz dolara ne oldu hocam?
dört yüz seksen iki dolar on sekiz dolar arada fark var. dört yüz beş yüz dolarla dört yüz seksen iki dolar on sekiz dolar ama yani on sekiz dolar ne yapıyor? dört yüz lira civarında bir rakam yapıyor. dört yüz lira daha yüksek olabilirdi. Önemli tabii bu rakam. Ama muhtemeldir ki anlaşma bu şekilde gerçekleşti. E, bu şekilde gerçekleşince de çok beş on dolar hesabı yapılmadı diye düşünüyorum.
Evet, bu arada benim matematiğim de ortaya çıktı. <laughs> <laughs> Notumu aldım.
İsterseniz tekrar alalım.
<laughs> Yok yok, devam edelim hocam. Ee, şunu soracağım. Peki bu yüzde otuz dörtlük artış, e, asgari ücrete yüzde otuz dört zam yapıldı. Bu yüzde otuz dörtlük artış enflasyona nasıl yansır? Enflasyonu arttırır mı? Yani bu önümüzdeki aydan itibaren kirasında zam isteyen ev sahipleri e, e, hadi bakalım e, sevgili kiracı, e, bak asgari ücrete de zam geldi, sen şu kadar arttır şeklinde. E, onun dışında e, bakkallar, marketler bu zammı bekliyordu. E, yine bir fiyat artışı olacak. E, bunu da değerlendirir misiniz enflasyon etkisini?
Enflasyonun etkisi tabii ki yükseltici bir etkisi olacaktır. Ee, enflasyon şu anki rakamlara göre Mayıs sonu itibariyle yıllık enflasyon yüzde otuz dokuz, yüzde kırk yani yaklaşık olarak baktığımızda benim tahminlerime göre yılın ikinci yarısında, yani Temmuz Aralık ayları arasında enflasyon tekrar bir yükseliş trendine girecek. Bu yükseliş trendinde neden yükseliş trendine giriyor diye baktığımızda birkaç tane neden var. Birisi seçim öncesi Ocak-Mayıs ayları arasında bütçe harcamalarının çok yüksek olması. Yani seçim yatırımları, seçim harcamalarının çok yüksek olması devletin, devlet bütçesinden bütçe açığının gittikçe artması enflasyon etki yaratacak. Bu bütçe açıkları genellikle dört altı ay arasında enflasyona yansıyor. Ee, işte Mart, Nisan, Mayıs aylarında yapıldığına göre harcamalar enflasyona yansıması Eylül, Ekim, Kasım aylarında olacak. Birincisi bütçe açıkları nedeniyle enflasyon artacak. İkincisi on beş gündür kurlar artıyor biliyorsunuz. Kurlarda yaklaşık yüzde yirmi bir artış oldu. on dokuz yirmi liradan yirmi üç yirmi dört liraya çıktı. Ve bir miktar daha çıkabilir de yıl sonuna kadar. Kur artışının enflasyona yansıması olacak. İkincisi bu. Üçüncüsü ise asgari ücretin tabii ki enflasyona yansıması olacak. İşverenler e, asgari ücret arttığı için ücret giderleri, personel giderleri, çalışan giderleri arttığı için ürettikleri mallara zam yapacaklar. Bu da asgari, e, enflasyonu artırıcı etki yaratacak. Onun için enflasyon yüzde kırklardan yıl sonunda yüzde elli altmış arasındaki bir rakama doğru gelebilir. elli rakamlara gelebilir diye düşünüyorum. Zaten Sayın Şimşek de e, bence dokuz ay biraz daha yumuşak bir ekonomi politikası uygulayacak. Çünkü nereden tahmin ediyorsunuz? Yerel seçimler nedeniyle dokuz ay daha yumuşak. dokuz aydan sonra Nisan iki bin yirmi dörtten itibaren çok sert acı reçete dolu bir ekonomik program, iki yıllık bir ekonomik program düşünüyor sanırım. Nereden çıkardık? İki gün önce bankacılarla yaptığı toplantıda şöyle bir söz söyledi. Enteresandı. Keşke yerel seçimler yarın olup bitseydi.
Evet, evet, o kulisi soracaktım size. Çok güzel aldınız.
Evet.
Devam edin hocam.
Ee, böyle söylediğine göre demek ki yerel seçimler önünde engel olarak görüyor ve light politika, yumuşak politika uygulamayı düşünüyor. Ama iki bin yirmi dörtten itibaren, iki bin yirmi dördün Nisan ayından itibaren çok sert acı reçete içeren bir iki yıllık program uygulayacak. Bu nedenle Enflasyon yıl sonunda yüzde elli rakamlara çıkacak. Yüzde bugün kırklardan elli, elli beş altmışa bulacak ama iki bin yirmi dört yılında hedefi muhtemelen Mehmet Şimşek'in yüzde yirmili rakamlar olacak. yirmi ile yirmi beş arasındaki bir rakam olacak. Bu da tabii ki ancak sert bir ekonomi politikasıyla, yani sıkı bir para politikası, sıkı bir maliye politikasıyla gerçekleşebilecek bir uygulama. E, esas biz Mehmet Şimşek'in e, performansını iki bin yirmi dört yılında göreceğiz ve iki bin yirmi dört yılı enflasyonu yüzde yirmi rakamlara sanırım eğer hedefledikleri gibi giderse e, gerçekleşmiş olacak diye düşünüyorum.
Evet. Peki hocam, e, bu enflasyonda bir artış bekliyorsunuz. Dolara, dolarda bir artış görür müyüz ve işsizlikte e, bir hareketlilik olur mu? Yani işsizlik e, sayısı artar mı? İşsiz sayısı.
İşsizlik, asgari ücret tabii ki işsizliği etkileyecek. Belli ölçülerde işsizlikte üzerinde etki yapacaktır. Dolar kurunun ise faiz artışlarına bağlı. Faiz artışlarıyla birlikte dolar kurunda bir miktar duraklama olabilir ama yıl sonuna doğru e, bu seviyenin üzerinde bir rakamla kapatacağını diye, kapatacak diye düşünüyorum.
Evet hocam. E, yıl sonu demişken yıl sonunda da tekrar asgari ücrete bir zam yapılacak. Yani bu yapılan ara zamdı sonuçta. Önemli olan yıl sonu yapılacak olan zam. Yıl sonunda ne kadarlık bir zam bekliyorsunuz? E, ara zam yüzde otuz dört olduğuna göre e, enflasyon da artışı da enflasyon artışını da hesaba katarsak yüzde otuz dörtten daha fazla bir e, asgari ücret zammı bekler misiniz?
Yani onu tahmin etmek şimdiden zor çünkü enflasyonun ne kadar olacağını bilmek lazım. Bir de tabii yerel seçimlerin etkisi esas Ocak'taki enflasyona yansıyacak, pardon Ocak'taki asgari ücrete yansıyacak. Ee, şu anda asgari ücretteki artışın yerel seçimlerle bağlantısı yok. Çünkü Ocak'taki asgari ücret belirlenmesinden üç ay sonra yerel seçim var. Yerel seçimin bonkörlüğü e, Ocak asgari ücretine yansıyacaktır. Onun için tahmin etmek zor. E, ama enflasyonun üzerinde ciddi refah payı olan bir e, asgari ücret artışı yılbaşında bekliyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz Sayın Profesör Doktor Şenol Babuşcu. Asgari ücreti değerlendirdiniz bizler için, izleyicilerimiz için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bizlerden ayrılmayın. Önümüzdeki Perşembe günü yapılacak olan Merkez Bankası faiz açıklaması, gecelik politika faizine dair açıklama öncesinde Sayın Şenol Babuşcu'nun değerlendirmesi çarşamba akşamı yirmi birde bu kanalda olacak. Siz iyisi mi şimdiden bu kanala abone olun ve bildirimleri açın efendim. Tekrar görüşünceye kadar da hoşça kalın.